Konser değil ya Allah'ım ya.
Ya benim diyeyim diyorum yine konser.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Konser.
Bundan sonra var. Battis de var.
Var, ben duydum ha.
Var var.
Bak bak İsmet.
Ha.
Silesin, gözyaşını silesin, gözyaşını ayıyor, olsun evin başı yok. Evin başında
Ben de burada konuşacağım. Kabadüz Belediye Başkanı alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah terbe versin. Allah, Muhammeden Resulullah. İki güreşçi, dört güreşçi. İki milli güreşçiye alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah ferman versin.
Çok eğlenceli, çok güzeldi. Tipiden dolayı biraz zorluk yaşadık. Parkur da çok güzel, zorlu. Bütün imkanlarımızı zorladık. Ne pahasına olursa olsun kupayı belediye başkanımıza götüreceğiz Allah izin verirse.
Bizlerin içini ısıtan Sivas halkından çok
Biz kara zaten alışkınız. Yani sürekli yaptığımız bir offroad şekli. Ya başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Buradayız. Çarşambayı temsil etmek için şu anda buradayız. Yarışa katıldık. Güzel dereceler de aldık. Şu anda saniyelerimiz çok güzel. Ben bir talihsizlik yaşadım burada. Aracımızı yürütemedik. Ama diğer arkadaşlarım dereceye girdiler. Birinci, ikinci, üçüncü de bizde şu ana kadar.
Kar da var. Soğuk da var tabii. Yayla kar şenliği bu demek oluyor. Bütün gelen hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Güzel bir atmosfer oldu. Tabii ki bugün biz istediğimiz, daha önceden bir günde yaptığımız bu programı bugün iki günde yapıyoruz bu yıl.
Fevkalade ilgi çekici olduğu bir yer burası. Dolayısıyla 16.sı yapılan festivalimizin bugün çok geniş katılımlı olduğunu gördük. Ve bu senede 2 güne çıkarttık.